Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Manisa Kadastro Müdürü Hanifi Sitemoğlu, Kadastro Müdürlüğü'nün yüz altmış altıncı kuruluş yıl dönümü olması nedeniyle Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü ziyaret etti. Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e çiçek takdim eden Kadastro İl Müdürü Hanifi Sitemoğlu, kuruluşlarının yüz altmış altıncı yıl dönümünü kutladıklarını, ziyaretlerini bu vesileyle gerçekleştirdiklerini belirtti. Manisa'nın kadastro çalışmaları yapılan en eski il olduğunu belirten Sitemoğlu şöyle konuştu.
Kurum olarak sanıyorum bizimle yaşı da az yani. Herhalde emniyet var, vakıflar böyle üç beş tane.
Ne mutlu. Ne mutlu.
Asker var. Bu sene bir yüz altmış altıncı yılımızı kutluyoruz. Bu vesileyle sizi ziyaret ettik. Sizi ziyaret etmekten çok mutlu oluyoruz.
Çok sağ ol. Eksik olma. Hı.
Biz de henüz daha sayısallaştıramadık. Onları bilgisayar ortamına aktaramadık falan. Onun için e, belediye ile birlikte çalışmamız gerekiyor. Arkadaşlarla ilk önce merkez ilçe sınırlarını belirleyeceğiz. Daha sonra da belediyenin mahalleleriyle bizdeki kadastro çalışmalarındaki mahalleler aynı değil. İşte Horozköy'de on beş tane mahalle var.
Hı hı.
Ama bizde tek Horozköy, Horozköy geçiyor.
Anladım.
Uncu Bozköy oradan başlıyor ki ta Turgutlu yoluna kadar gidiyor.
Üst kısım itibariyle.
Evet, onun için yani sizinle bir, bizim biraz daha yoğun, sıkı işbirliği için, yani sizin burada mahalle ayrımlarında falan mutlaka bize hem yazı olarak hem de kroki olarak olmalı ki biz de kendimizi ona göre yani biraz daha
Onları ayırmak lazım. Hı hı.
Ziyaretleri nedeniyle Kadastro Müdürü Sitemoğlu'na teşekkür eden Belediye Başkanı Cengiz Ergün de nice senelere sağlık ve sıhhatle inşallah. Allah hayırlı görevler yapmayı nasip etsin. Hep beraber güzel çalışmalara imza atalım. Hepimiz bir şekilde hizmetleri ifa etmeye çalışıyoruz dedi. Manisa'nın bina kat irtifaklarının dijital ortama aktarılması konusunda göreve geldikleri ilk yıl çalışma başlattıklarını da belirten Başkan Ergün şunları söyledi.
Ee, Manisa Belediyesi bünyesinde yıllara seri Manisa'daki binaların arşivlemesi maalesef yok.
evet.
Ee, bunu da bildiğimiz için hemen tapu müdürümüzle o zaman yaptığımız görüşmelerle tapu dairesinin e, uygun bir yerine oraya öz, makineler, bilgisayar sistemlerini kurarak yaklaşık dört senedir bütün e, Manisa'daki kat irtifa projeleri tek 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 şu anda taranıyor ve diskete atılıyor işte C D ortamına. Bilgisayar adı bizim U K M'ye geliyor, yüklemeleri devam ediyor. Ee, orada güzel bir çalışma hala da devam ediyor.
Var, evet. Devam ediyor.
Bilmiyorum şu anda yüzde altmışları seksene ulaştık mı? Ben en son altmışta biliyordum. Ee, o bizim için çok büyük bir veri, bir hazine bir yerde.
Evet, evet, çok.
Ee, bu çalışmaları da hep beraber e, yaparız. Neyi yapmayalım?
İnşallah.